Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Cemo ve Melis cephesinde bizleri neler bekliyor? Cemo Melis'i adeta kaybetmenin eşiğinde diyebiliriz. Cemo biliyorsunuz ayağına gelen fırsatı resmen geri tepti. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Cemo tekrardan Melis'le bir araya gelebilecek mi? Yoksa Melis hiçbir şekilde Cemo'yu kabul etmeyecek mi? Ama merak etmeyin, Melis evliliğini iptal edeceğini ben düşünüyorum. Çünkü önümüzdeki bölümlerde Cemo Melis'i tekrardan ikna edebilir. Bakalım önümüzdeki haftada efsane sahneler Cemo ve Melis arasında yaşanabilir. Dediğim gibi sizler Cemo'nun yerinde olsaydınız Melis'i kaçırır mıydınız? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyor olacağım. Efsane bir dizi. Cemo karakteri tabii ki de Melis'i önümüzdeki bölümlerde tekrardan ikna edecektir. En azından kaçırma olayı olmasa da Melis evlenmekten vazgeçecektir. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.